İnsan başıboş bırakılmamıştı yeryüzünde. İlahi kelamın muhatabı olmanın sorumluluğunu üstlenmişti. Öyleyse yaratılış gayesini yerine getirmeliydi. Kul olmak, kulluğun erdemlerini kuşanmak, gerektirdiklerini yapmak. Peki kime, neye karşı sorumluydu insan?
Sorumluyuz. Rabbimize, peygamberimize, kitabımıza, anne babamıza, ailemize, sevdiklerimize, akrabalarımıza, komşularımıza, milletimize, tüm insanlığa ve çevremize karşı sorumluyuz.
İnsanlığımızı ve kulluğumuzu hatırlatan ve açıklayan Kur'an'da Sorumluluk Bilinci, Doktor Fatih Kurt'un anlatımıyla her gün on altı ellide Diyanet T V'de.